Kişinev'de Fenerbahçe'nin tur gecesi Rob Harvey düdüğünü çaldı. Başarılar Fenerbahçe. Rakibini kendi yarı sahasına hapsetti Fenerbahçe. İrfan Can. Terse doğru, King'e doğru. Sever bunları Joshua King. Alabilecek mi sahana? Aldı. Baktı kaleye vuracak Joshua King. Az farklı dışarıya. Sever bunları Joshua King. Kadıköy'de ayağının tozuyla farkı yaratmıştı. Burada dışarıya vurdu. Yeniden Ferdi Kadıoğlu. King bir vücut hareketi daha, topu kurtardı Joshua King. Joshua King yatırdı rakibini yine. Maça çok özgüvenli ve tempolu girdi Joshua King. Tadic yaptı ortasını, Batshuayi bıraktı. İrfan Can out'a gitti. Harika. Gelişine çok sert, çok düzgün İrfan Can. Mükemmel bir gol olacaktı ama az farklı dışarıya. Perez. İrfan Can. İrfan çok güzel döndü. İrfan götürüyor, şimdi ceza sahasına girdi. İrfan çevirdi. Ayak koyuyor Kaptan Burgi'yi, korner. İrfan Can Kadıköy'de de benzer bir pozisyonu vardı. Yine altı oyuncuyla geldik. Tadic bu kez arka tarafa doğru, kafa Perez'den dışarıya gitti. Yakaladığımız önemli şanslardan biri Luan Peres. Osayi Samuel, ondan yeniden Mert Hakan Yandaş. İrfan Can. Mert Hakan ön direğe doğru ortası, kaleci sektirdi Tadic orada ama son anda müdahale geldi. Mert Hakan. Baktı içeriye, Mert Hakan çekti. Yapmadı ortasını, şimdi bıraktı İrfan'ı. İrfan Can Mert Hakan'ı. Mert Hakan bu kez ortası, Serdar Aziz yükseldi son anda. Son anda Mostovoy yakın mesafeden gole izin vermedi. Net fırsat. Maçta belki de yakaladığımız en büyük fırsat. Serdar Aziz Mostovoy'a takılıyor. İlk yarı sonunda bu baskı golü getirir mi demiştik. Neredeyse golü bulduğumuz an olacaktı. kırk beşinci dakikanın ilk saniyeleri.
İrfan Can. Güzel ikiye biri orada Mert Hakan'la. Mert Hakan girdiğinden beri de iyi bir bağlantı var iki isim arasında. Kalabalık geldiğimiz bir anda Ferdi. Boşluk arıyoruz Tadic. Tadic çok güzel bıraktı ceza sahası. Joshua King geriden Tadic'e. Top açıldı. Mert Hakan vurdu. Boş kale, top ağlarda. Top ağlarda gol geliyor Tadic. Kadıköy'de şovu yapmıştı Tadic. Golü de Kişinev'e bırakıyor. Fenerbahçe formasıyla perdeyi açıyor Sırp Yıldız. Dušan Tadic. Yan hakem santra'ya doğru koştu. Gol geçerli. Tadic attı. Fenerbahçe golü buldu Kişinev'de. Ferdi Kadıoğlu. Mert Hakan. İrfan Can'la oynadı. İrfan Can'dan yeniden Mert Hakan. Mert Hakan yerden çevirdi, ters vuruş, son anda müdahale. İkinci gol şansı Fenerbahçe adına. Hemen kullandık. Ferdi. Ferdi sol tarafa doğru bıraktı Tadic. Dušan Tadic yine attı çalımını. Tadic çekti bıraktı Ferdi'ye. Ferdi tek top. Mert Hakan daldı ceza sahasına, ikinci gol geldi. Mert Hakan yine sahnede. O çevirdi, ikinci gol geldi. Fenerbahçe'de maçın en öne çıkan isimlerinden biri oluyor Mert Hakan. Burada yine karambolü yarattı ve gol vuruşu geliyor. iki sıfır. İsmail Yüksek. İrfan Can. Mert Hakan'dan yine koşu, Osayi Samuel'i tercih etti. Osayi Samuel çevirdi, üç oldu. üç oldu Batshuayi. Çok organize akınlar ve Batshuayi'ye sadece dokunmak kalıyor kale sahasında. İkinci yarıda Fenerbahçe'den gövde gösterisi Batshuayi. Osayi Samuel bıraktı Batshuayi. Yayda Tadic gösterdi kendisini, Mert Hakan'ı tercih ediyor Batshuayi. Etkili paslaşmalar. Mert Hakan'ın şutu, kaleci Mostovoy. Mert Hakan yine ceza sahasında. Gerçekten Zimbru savunmasını allak bullak etti resmen ikinci yarıdaki futboluyla.
Şimdi Serdar. İrfan Can. İrfan Can ceza sahasına arka direğe doğru gönderdi. Tadic orada son anda müdahale. Serdar'dan önce. İrfan Can. İsmail katıldı. İsmail'in şutu mükemmel bir gol! Çok yakıştı İsmail'e bu gol.
Yani çok çok.
Gecenin yıldızıydı. Süper bir gol attı. İsmail Yüksek'le mükemmel oynadığı bir gecede yakışan bir nokta. Hem maça hem tura belki de. İsmail Yüksek tam köşeye. Mostovoyo da gecenin iyilerinden biriydi ama işte burada İsmail'in şutu Mostovo'yu mağlup ediyor. Szymański, Osayi Samuel'den Mert Hakan, yanında Szymański. Sol ayak Szymański, Mostovoy. Mert Hakan, İrfan Can bağlantısı yeniden çalıştı Fenerbahçe'de. İrfan Can ayağının üstüyle kaleye doğru, direkt dibinde Mostovoy. İrfan Can, Mostovoy gecenin hikayelerinden biri. Artık gözler Rob Harvey'de, İrlandalı hakemde. beş sıfırla geldik, dört sıfırla dönüyoruz. Fiyakalı biçimde tura atlıyor Fenerbahçe Moldova'da.